Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı İçimizden Biri dizisinin muhteşem bir ikinci bölüm fotoğraflarından hazırladığım yepyeni bir videoyla yine sizlerle beraberiz. Yakışıklı oyuncularımızın en özel görüntülerini ve güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem karelerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. En güzel görüntülerle, en özel paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.